Basit tariften tepsi pizzası. Malzemeler: 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 4 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı ketçap, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, yarım kangal sucuk, 2 adet kapya biber, 2 adet yeşil biber, 1 kase mısır, 1 çay bardağı lor peyniri, 15 adet siyah zeytin, 1 kase kaşar peyniri. Geniş bir kasede yumurtaları, sütü, sıvı yağ, tuzu, baharatları ve ketçabı karıştırıyoruz. Unu ve kabartma tozunu ilave edip iyice çırpıyoruz. Üzerine doğradığımız sucuğu, biberleri, mısırı, zeytini ve lor peynirini ekleyip karıştırıyoruz. Yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye eşit şekilde yayıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25 dakika pişiriyoruz. Üzerine rendelenmiş kaşar serpip eriyene kadar tekrar pişiriyoruz. İlk sıcağı geçince dilimliyoruz. Pizzamız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.